Arkadaşlar merhaba. Sizlerle en son eksen eğikliğinin sonuçlarını ve yıllık hareketin sonuçlarını incelemiştik. Orada hatırlarsanız demiştik ki dünyanın eksen eğikliği var olduğu için ve yıllık hareketini yaptığı için biz mevsimleri yaşarız demiştik. Bu dersimizde de mevsimler ve özellikleri nelerdir? Onlara sırayla bakacağız. Şimdi tekrar bir hatırlatmak isterim size. Biz mevsimleri, yani dört mevsim belirgin olarak orta kuşakta yaşarız demiştik. Mevsimlerin oluşmasının sebebi de dünyanın güneş çevresinde dönmesi, yani yıllık hareket ve eksen eğikliği. Neydi eksen eğikliğimiz? yirmi üç derece yirmi yedi dakikaydı. Buna bağlı olarak da biz ne yapıyoruz? dört önemli gün ortaya çıkıyor ve bunlar aynı zamanda mevsimlerin de başlangıç günlerini oluşturuyor. Peki bizim bu özel tarihlerimiz neler? Bir bakalım. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerini arkadaşlar ekinoks tarihleri diyoruz. Diğer ismiyle gece gündüz eşitliğinin yaşandığı tarihler. yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihlerine ise solstis tarihleri, yani gün dönümü tarihleri diyoruz. İlk olarak bir yirmi bir Mart tarihini inceleyelim. yirmi bir Mart tarihinde hatırlarsanız ne demiştik biz? Güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir demiştik. Bu yüzden de ne oluyordu? Ekvatorda öğle vakti cisimlerin gölgesi oluşmuyordu. Aynı zamanda yirmi bir Mart tarihinde güneş ışınları ekvatora dik geliyor dedik. Cisimlerin gölgesi oluşmaz dedik ekvatorda. Ve bu tarih kuzey yarımkürede ilkbahar mevsiminin başlangıcıdır. Güney yarımkürede ise sonbahar mevsiminin başlangıcıdır. Yine daha önceki derslerimizde aydınlanma çemberinden bahsetmiştik. Ne yapıyordu aydınlanma çemberi? Dünya üzerinde karanlık ve aydınlık yarım küreleri ayırıyordu. yirmi bir Mart tarihinde aydınlanma çemberi arkadaşlar kutup noktalarına teğet geçer. Yani dünyayı tam ortadan ikiye aydınlık ve karanlık yarım küreler olmak üzere ayırır. Ve yirmi bir Mart tarihinin önemli bir tane daha özelliği var. E, ki en çok bilmeniz gereken özellik, gece ve gündüz süresi tüm dünyada eşittir. Yani tüm dünya yirmi bir Mart tarihinde on iki saat gece yaşar, on iki saat gündüz yaşar. Yine bu tarihlere, özel tarihlere mevsim başlangıç tarihleri demiştik. Ne? Kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimimiz başlar, güney yarımkürede ise sonbahar mevsimi başlar yirmi bir Mart tarihinde. Ve bu tarihten sonra Kuzey kutup noktasında altı ay sürecek gündüzler yaşanmaya başlarken Güney kutup noktasında ise altı ay sürecek geceler yaşanmaya başlar. Başka ne gibi özellikleri var yirmi bir Mart tarihinin? Aynı boylam üzerine bulunan tüm yerlerde arkadaşlar güneş aynı anda doğar ve aynı anda batar. Son olarak da ekvatorda güneş ekinoks tarihlerinde tam doğudan doğup tam batıdan batar.
yirmi bir Mart tarihinde dünyada yaşanan durumlar bunlar. Şimdi geliyorum bir diğer, diğer özel tarihimize. yirmi bir Haziran tarihi. Peki yirmi bir Haziran'da dünyada neler oluyor? Bir de ona bakalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu tarihlerde güneş ışınlarının nereye dik geldiğini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Peki Yengeç dönencesine yirmi bir Haziran'da güneş ışınları dik açıyla gelir. Bunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Yengeç dönencesi neredeydi? yirmi üç derece yirmi yedi dakika enleminde yer alıyordu. Ve buraya ne oluyor? Güneş ışınları yirmi bir Haziran'da dik açıyla geliyor. Peki başka ne gelişmeler yaşanıyor yirmi bir Haziran tarihinde? Aydınlanma çemberi bu sefer kutup dairelerine teğet geçiyor arkadaşlar. Aydınlanma çemberimiz kutup dairelerine teğet geçer. Özel tarihler için mevsim başlangıç tarihleri demiştik. yirmi bir Haziran'da arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanmaya başlarken Ku-, e, Güney Yarımküre'de ise kış mevsimi yaşanmaya başlar. Peki Güney Yarımküre'de kış mevsimi başlar dedik. Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanmaya başlıyor. Bir diğer özelliğimiz var yirmi bir Haziran'da. Bu tarihte Kuzey Yarımküre en uzun gündüzü yaşar, en kısa geceyi yaşar. Güney Yarımküre ise tam tersine en uzun geceyi, en kısa gündüzü yaşar yirmi bir Haziran tarihinde. yirmi bir Haziran'dan sonra ne oluyor peki? Kuzey Yarımküre'de gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlıyor. Güney Yarımküre'de ise geceler artık kısalmaya başlarken gündüzler ise uzamaya başlıyor. yirmi bir Haziran tarihiyle ilgili bilmemiz gereken bir diğer şey de Kuzey Kutup Dairesi yirmi bir Haziran tarihinde yirmi dört saat süreyle gündüz yaşar. Güney Kutup Dairesi ise yirmi bir Haziran tarihinde yirmi dört saat süreyle geceyi yaşar arkadaşlar. yirmi bir Haziran'ın bir diğer özelliği de ekvatordan Kuzey Kutbu'na doğru gittikçe gündüz süresi uzar, ekvatordan Güney Kutbu'na doğru gittikçe ise gece süresinin uzadığını görüyoruz. Zaten en son bakın Kutup dairesine geldiğim zaman, Kuzey Kutup Dairesi'ne geldiğimiz zaman yirmi dört saat gündüz yaşanıyor. Güney Kutup Dairesi'ne geldiğimiz zaman da yirmi bir Haziran tarihinde yirmi dört saat süren geceyi yaşıyoruz. O zaman şöyle bir tekrar ediyorum. yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınları kuzey yarımkürede bulunan Yengeç dönencesine dik açıyla gelir. Bu tarihte kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaya başlar. Güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanmaya başlar. Aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçer ve bu tarihte kuzey yarımküre en uzun gündüzü, en kısa geceyi yaşarken güney yarımküre ise en uzun geceyi, en kısa gündüzü yaşar. Ve ekvatordan kuzey kutbuna doğru gittikçe gündüz süresi uzamaya başlar, uzar daha doğrusu. Kuzey Kutup Dairesi'nde ise yirmi bir Haziran'da yirmi dört saat boyunca gündüzü yaşıyoruz. Ekvatordan Güney Kutbu'na doğru gittikçe ise gece süresi uzamaya başlar ve Güney Kutup Dairesi'ne geldiğimiz zaman da yirmi dört saat süreyle gündüz, pardon gece yaşanır yirmi bir Haziran tarihinde.
yirmi bir Haziran'la ilgili bilmemiz gereken önemli noktalar da bunlar. Notlarınızı lütfen alın. Evet, geldik. Üçüncü özel tarihimiz yirmi üç Eylül tarihi. yirmi üç Eylül'de arkadaşlar yirmi bir Mart gibi ekinoks tarihidir. Özellikle neler tek tek bakalım yine. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik açıyla gelir. Aynı yirmi bir Mart'ta olduğu gibi. Öğle vakti ekvatorda yer alan cisimlerin gölgesi oluşmaz. Şunu bileceksiniz siz. Güneş ışınları nereye dik açıyla gelirse oradaki cisimlerin öğle vakti gölgesi oluşmaz. Diğer bir özelliği yirmi üç Eylül tarihinin aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçer. Yine yirmi bir Mart'ta ekinoksla aynı durumla karşılaşmıştık. Gece ve gündüz süresi tüm dünyada eşittir. Yine tüm dünya yirmi üç Eylül tarihinde on iki saat gece yaşar, on iki saatte gündüzü yaşar. Peki mevsim başlangıçlarımız nasıl? Kuzey yarımkürede yirmi üç Eylül tarihinde sonbahar mevsiminin başlangıcıdır. Güney yarımkürede ise ilkbahar mevsimi başlar. Bu tarihten sonra kuzey kutup noktasında altı ay sürecek geceler yaşanmaya başlar. Güney kutup noktasında ise altı ay sürecek gündüzler yaşanmaya başlar. Diğer bir özelliğimiz aynı boylam üzerine yer alan bütün her yerde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Ve son olarak ekvatorda güneş tam doğudan doğup tam batıdan batar. Yine aynı şekilde yirmi bir Mart ekinoksunda da bu özelliği tekrar görmüştük. yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart birçok özelliğiyle benzer arkadaşlar. Farkımız nerede? Yarım kürelerin mevsim başlangıç tarihleri değişik. Bir de kutup noktalarında altı ay sürecek gece ve gündüz bu tarihlerde yer değiştiriyor. Peki ben bu kutup noktalarında başlayacak o altı ay gece ve gündüzü nasıl aklımda tutabilirim? Ben de şöyle yapabilirsiniz. Hangi yarım kürede ilkbahar mevsimi başlıyorsa o yarım kürede bulunan kutup noktasında altı ay sürecek gündüzler yaşanmaya başlar. Eğer yarım kürede sonbahar mevsimi başlıyorsa oradaki yarım kürede bulunan kutup noktasında ise altı ay sürecek geceler yaşanmaya başlar. Bu şekilde aklınızda tutmanız belki daha kolay olacaktır sizin için. Geldik son özel tarihimize, yirmi bir Aralık tarihi, yine solstis dediğimiz gün dönümü tarihimiz. Peki yirmi bir Aralık'ta hangi durumlar yaşanıyor? Yine ne yapacağız? Tek tek inceleyeceğiz. Şöyle dünyayı getirdim. yirmi bir Aralık tarihinde arkadaşlar ne oluyor? Güneş ışınları bu sefer güney yarımkürede bulunan dönenceye, yani Oğlak dönencesine dik açıyla gelir. Ve bu tarihte güney yarımkürede yaz mevsimi başlar yirmi bir Aralık tarihinde. Kuzey yarımkürede ise ne yapar? Kış mevsimi yaşanmaya başlar.
Peki yirmi bir Aralık tarihinde aydınlanma çemberinin konumu nasıl? Aydınlanma çemberi aynı yirmi bir Haziran tarihinde olduğu gibi bakın yine ne yapar? Kutup dairelerine teğet geçer. yirmi bir Haziran'da yine ne yapıyordu? Aydınlanma dairemiz, aydınlanma çemberimiz kutup dairelerinden teğet geçerdi. yirmi bir Aralık tarihinde de yine ne yapıyor? Kutup dairelerinde teğet geçiyor. Mevsim başlangıçlarını gördük. Nereye dik açıyla geldiğini gördük. Aydınlanma çemberinin konumunu da öğrendik. Peki gündüz süreleri nasıl? Güney yarımküre arkadaşlar yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gündüzünü, en kısa gecesini yaşar. Kuzey yarımküre ise yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gecesini, en kısa gündüzünü yaşar. Bu tarihten sonra ne oluyor peki? yirmi Aralık'tan sonra kuzey yarımkürede artık geceler kısalmaya başlıyor, gündüzler ise yavaş yavaş uzamaya başlıyor. Güney yarımkürede ne oluyor? yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gündüzünü, en kısa gecesini yaşadıktan sonra gündüz süresi yavaş yavaş kısalmaya başlarken gece süresi de yavaş yavaş uzamaya başlıyor. Yine yirmi bir Aralık tarihinde ekvatordan Kuzey Kutbu'na doğru gittikçe gece süresi uzar arkadaşlar. Kuzey Kutup Dairesi'ne geldiğimiz zaman yirmi bir Aralık tarihinde yirmi dört saat süreyle gece yaşanır. Ekvatordan Güney Kutbu'na doğru gittikçe ise gündüz süresi uzar ve Güney Kutup Dairesi'ne geldiğimiz zaman yirmi bir Aralık tarihinde yirmi dört saat süren gündüz yaşar Güney Kutup Dairesi. yirmi bir Aralık'ın özellikleri de bu şekilde. Tekrar edelim önemli noktaları. Güneş ışınları ne yapar? Oğlak dönencesine dik açıyla gelir. Şöyle uzun olarak da yazayım, kafanız karışmasın. Oğlak dönencesine dik açıyla gelir ve ne? Dik açıyla geldiği için yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları Oğlak dönencesine öğle vakti cisimlerin gölgesi oluşmaz. Mevsim başlangıçları nasıl peki? Güney yarımkürede yaz mevsimi başlar. Kuzey yarımkürede ise kış mevsimi başlar. Aydınlanma çemberinin konumu nasıl? Yine yirmi bir Haziran'da olduğu gibi kutup dairelerine teğet geçiyor ve güney yarımküre en uzun gündüzünü yaşar. Kuzey yarımküre ise en uzun gecesini yaşar yirmi bir Aralık tarihinde. Başka ne gibi özelliklerimiz var? Ekvatordan Güney Kutbu'na doğru geldikçe gündüz süresi uzar ve Güney Kutup dairesinde yirmi dört saat süren gündüz yaşanır. Ekvatordan Kuzey Kutbu'na doğru gittikçe ise geceler uzar ve Kuzey Kutup dairesinde yirmi dört saat süren ne yaparız? Geceyi yaşarız. Özel tarihler bu şekilde arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum size. Umarım mantığını oturtturarak öğrenmeye çalışırsınız.